Arkadaşlar merhaba. Netfer Heroto-75 kılcal çizik gidericiyi uygulayacağız aracımız üzerinde. Şöyle gördüğünüz üzere yüzeyde kılcal çiziklerimiz var. Ve yüzeyde, vernik yüzeyinde hafif bir matlaşmamız da söz konusu. Şimdi bu yüzeyi elle uygulamayla temizleyeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Elle uygulamalarda pamuk kullanıyoruz arkadaşlar. Tüm ürünlerimizde pamukla uygulama yaptığımız zaman daha hızlı sonuç ve aktivite alabiliriz. Yüzeye yeteri kadar Heroto-75 uygulayacağız. Pamuk üstüne koyuyoruz. Ürünümüzü yüzeye yedireceğiz. Daha sonra ovaller çizerek dağılmasını sağlıyoruz. Yüzeydeki kılcal izleri ve verniğimizin parlamasını sağlayan özel formülasyonla ovaller çizerek alıyoruz. Heroto-75 ürününü bütün karoser parçalarımıza uygulayabiliyoruz. Diğer ürünlerimiz gibi. Ve farkı şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şuradaki matlığımız, uygulama olmayan nokta ve Heroto-75'te kılcal çiziklerden eser yok. Daha derinlik veriyor verniğimize. Gördüğünüz gibi. Parlaklığın daha da fazlalaşması için yüzey uygulamasından sonra silerek gördüğünüz gibi uygulamanın yapıldığı nokta ve aynı zamanda uygulamanın olmadığı nokta. Fark bu kadar basit. En son uygulamamızda paroto ile yaparak yüzeydeki parlaklığımızı daha uzun soluklu bir hale getirebiliyoruz. Heroto-75 Netfer, Türkiye'nin ilk yerli üretim pastası. Netfer, hayatı kolaylaştıran çözümler.